Çift Kişilik Oda dizisi hız kesmeden devam ederken, yeni bölümü on Temmuz Perşembe günü yayınlanmadı. Dizinin sevenleri final mi oldu endişesiyle sosyal medyada büyük ses getirdi. Alınan karar sonunda belli oldu ve yeni bölümün neden yayınlanmadığı da açıklandı. Dizinin bu haftada ekranlarda olmamasının sebebi reklam sayısının yetersiz olması. Çünkü reytingler beklenenin altında kaldı. Bu da reklam verenlerin ilgisini düşürdü. Daha net anlatmak gerekirse, televizyon kanalları dizileri yayınlarken asıl geliri reklamlardan kazanır. Bir dizi ne kadar çok izlenirse o kadar pahalıya reklam satılır. Ama eğer reyting düşükse, yani az kişi izliyorsa reklam veren de çıkmaz. Böyle olunca kanal o haftaki bölümü yayınlarsa zarar eder. Bu durumda ya kanal ya da yapım şirketi reklam geliri yeterli değilse bölümü yayından kaldırır ya da diziye geçici bir ara verir. Ve ne yazık ki dizinin sevenlerini üzen o karar geldi. Çift Kişilik Oda dizisi sekizinci bölümüyle ekranlara final yaparak veda ediyor. Eğer siz de Çift Kişilik Oda dizisi final olmasın diyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı herkese göstermiş oluruz. Diziyle ilgili gelişmeler ve yeni haberler oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri açıp takipte kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.